Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizlerle değişik bir çalışma yapacağız. İlk önce yapacağımız işlem kağıdımıza istediğimiz bir resmi çizmek. Ben yine kolay çizim tekniklerinden bir şey göstererek yapacağım sizlere ama sizler istiyorsanız çok farklı resimler de yapabilirsiniz. İsterseniz şimdi başlayalım. Sadece bize gerekli olan ne? Şu anda bir resim defteri veya A dört kağıdı ve çizim kalemi. Şimdi başlayalım bakalım. Evet. Ben bir çatının üstünde kedi yapacağım. Evet, önce çatımı oluşturayım. Şimdi şuradan bakın şöyle düz bir çizgi çizdim. Sonra yanlara doğru açtım. Bu çatım sadece çatı kısmı görünecek. Şöyle bacası var. Evet. Şimdi bu çatımın biliyorsunuz kiremitler olur ya. Kiremitler için bakın şu şekilde şöyle dilim dilim yapmaya çalışıyorum. Sonra bakın bu iki kiremitin orta kısmından yapıyorum ki işim daha kolaylaşsın diye. O zaman inanın daha kolay olur. Bu yana da böyle açtım. Her seferinde şöyle yanlara doğru açıyorum. Evet, bakın buradan da var. Şöyle bu ikisinin arasına, sonra bu ikisinin arasına yapıyorum. Şimdi buradan sonrası isterseniz şöyle evimizin görüntüsü olabilir. Buradan sınırlıyoruz artık. Evet. Bakın burada eğer tam bu çizgiye oturmuyorsa buradan böyle düzeltiriz. Daha sonra zaten bunların üzerinden keçeli kalemle gideceğiz. Burası da evimizin artık oluştuğu bölüm olsun, camları olsun. Elimden geldiğince bastırarak çizmeye çalışıyorum sevgili öğrencilerim. Görünsün diye. Çünkü bazen unutuyorum ve çizim yaparken hele ki sulu boyada mesela çok sönük çizeriz ki altta görünmesin. Evet. Camlarımızın çerçeveleri şu şekilde yapalım. Evet, çocukça bir resim ya bu. Eskiden çocukken böyle yapardık perdelerimizi. Evet. Bu şekilde perdelerimiz olsun. Evet. Hmm, benekliymiş benim perdelerim.
Ya da puantiyeli perdeler diyebiliriz. Evet. İşte böyle. Daha sonra ne yapıyorum? Üstüne ben kedimi çiziyorum. Çocuklar yine kolay bir kedi çizimi göstereceğim size. Bakın. Şöyle düz çizdim. Burası kafa kısmı olacak. Şu şekilde bakın bir oval yaptım. Yani yuvarlağın yarısı olarak düşünün. Sonra şuraya gözlerini kondurdum. Hmm, patileri de buradaymış. Yine yarım daire gibi düşünün. Burada da burnuşu varmış. <clears throat> Patilerinin şöyle çizgilerini koyalım. Gözlerimizi oluşturalım. Evet. <clears throat> Gözlerimizi boyayabiliriz bu şekilde. Evet, kalemimin ucu bitti. Hemen aslında normal çocuklar çizim kalemleriyle de yapabilirsiniz bunları. Evet. Şöyle yapıyorum. Buradan sınırlıyorum böyle. Şöyle hani ışık olur ya. Böyle bırakıyorum. Şöyle beyazlıklar. İşte bu. Şimdi kulakları. Kulaklarını da bu şekilde yapıyorum. Yanlara doğru. Evet, oturmuş böyle. Benim kedim. Ama dediğim gibi siz istediğinizi çizebilirsiniz sevgili çocuklar. Nasıl isterseniz öyle yapabilirsiniz. Belki kafanızda daha değişik bir resim vardır. Tamamıyla size kalmış. Evet. Dediğim gibi sonra keçeli kalemle resmimizi bitirdikten sonra geçeceğiz. Yine de bunları belirginleştiriyorum. Evet. Evet sevgili çocuklar, poşet boyama kısmında şu şekilde bantlıyorum ki e, masanıza veya işte kullandığınız alanı bantlarsınız eğer sizin için daha iyi olacaktır. Kaymaz en azından. Sonra bakın bu resmimin boyutuna göre şu şekilde hemen şöyle bir çizgi atıyorum. Evet. Nerede hani sonlanacağına dair. Şöyle şuralarda. Ondan sonra iç kısmını boyamaya başlıyorum. Şimdi hemen üst tarafı maviyle boyuyorum. Hızlıca maviyle boyadım. Alt tarafıma kırmızı, kırmızıyla boyuyorum. Daha sonra turuncu, turuncuyla boyuyorum.
Evet. Daha sonra tekrar açık renk yine sarıyı alıyorum. Sarı. Evet. Kırmızı. Ve en son olarak da maviyle boyadım ve bitti. Şimdi sevgili çocuklar yine bir püf noktamız var. Bu püf noktası nedir? Bu püf noktamız çocuklar e, suyla suyla bu görmüş olduğunuz, çizmiş olduğunuz resminizi sulandırmanız gerekiyor. Nasıl? Bakın normal fırçamı su kabımın içine alıyorum ve üzerine, evet sevgili çocuklar, hemen gördüğünüz gibi önemli olan nokta çizmiş olduğumuz resmimizi veya istiyorsanız resmi e, tamamıyla kuruduktan sonra da çizebilirsiniz. Nasıl arzu ederseniz. Bakın iyice ıslatıyorum. Evet. Şöyle güzelce ıslattım. Püf noktası bu çocuklar. Baskı tekniğimizin püf noktası bu. Islattım resmimi. Resmimi ıslattıktan sonra sevgili öğrencilerim bu boyamış olduğum, bakın boyamış olduğum buzdolabı poşetini alıyorum. Yalnız şuna dikkat edin lütfen. Bu boyamış olduğunuz kısmı şu şekilde sulandırdığınız resminizin üzerine koyarak, evet şöyle koydum ve şu şekilde elimle bastırıyorum. Çocuklar kırış kırış falan olsun, hiç önemli değil. Evet. Gördüğünüz gibi poşetteki keçeli kalemlerim bu kağıdıma geçti. Şimdi bundan sonra bunun kurumasını bekleyip resmimizi keçeli kalemle tamamlayacağız. Şimdi e, kuruduktan sonra sevgili öğrencilerim, şimdi keçeli kalemle geçersek çünkü dağılabilir ıslak olduğu için <clears throat> ama yine de şöyle göstermek istiyorum ben. Resmimiz bu şekilde oldu. Kurutma makinesiyle de kurutabiliriz. Öyle de olabilir. Şimdi hemen mesela buraya bir peçete koyayım. Evet. Çünkü ıslak olduğu için. Yine de göstermek istiyorum hani. Buralardan şu şekilde kediciğimizin üzerinden Şöyle keçeli kalemle kuruduktan sonra giderek buradaki resmimizin şu şekilde ortaya çıkmasını sağlarız. Evet. Dediğim gibi ıslak olduğu için biraz dağıldı tabii ki. Şöyle yapıyorum. Evet, tamam. Şöyle patilerini yapıyorum. Evet. Bu şekilde gözleri. Şöyle. Hmm, ağız kısmı. Sonra dediğim gibi tüm resminizden siyah keçeli kaleminizle bu şekilde belirginleştirip resmimizin daha da çok ortaya çıkmasını sağlayabiliriz. Çocuklar geçmiyorum çünkü gördüğünüz gibi ıslak olduğu için maalesef e, dağılıyor. İyice kuruduktan sonra resminizin üst kısmından geçebilirsiniz. Veya ne yapabiliriz? Kurutma makinesiyle kurutup ondan sonra hemen resmimizin üzerinden geçebiliriz sevgili öğrencilerim. Evet, isterseniz e, kırmızıyla da geçebilirsiniz çatı kısmını. E, nasıl arzu ederseniz ya da çizdiğiniz resim nasıl bilmiyorum. E, onu istediğiniz gibi dış çevresine geçerek oluşturabilirsiniz. Evet, bu şekilde. Ben resmim kuruduktan sonra yine bu kısımlarını tamamlayıp yine videomuzun arkasına koyarım. Hoşça kalın, renkli kalın. Evet sevgili öğrencilerim, kurutma makinesiyle kuruttum ve geldim. Evet, şimdi resmimin üzerinden keçeli kalemle gidiyorum. Şu şekilde. Hoppa. Ama sakın kurumadan yapmayın lütfen. Bakın sizlere göstermek için kurumadan yapmaya çalıştığımda maalesef dağıldı. Ha, istiyorsanız sırf silüet şeklinde de yapabilirsiniz. Bu size kalmış. Her zaman diyorum sizlere, kendi hayal gücünüzle istediğinizi yapabilirsiniz. İlla benim çizdiğim resim olması şart değil. Bunları hep söylüyorum size. Evet, şimdi camlarımıza geçelim. Şöyle sizler görün diye elimden geldiğince göstermeye çalışıyorum. Evet.
İsterseniz çerçevelerimizi boyayabiliriz. Perdelerimizi de boyayabiliriz. Bir renk katsın isterseniz. Evet. Evet. Ne yapabiliriz? Evet. Mesela şöyle koyu maviye boyamak istiyorum çerçeveleri. Evet, sanırım görünüyor. Evet. Hı hı. Şimdi mesela perdelerimi kırmızıya boyayacağım. Evet. Birazcık buralarda boyama yapmak istiyorum. Dediğim gibi tekniği yaptıktan sonra istediğiniz gibi boyayabilirsiniz. İstediğiniz eklemeleri yapabilirsiniz. Evet, arada böyle eğlenceli baskı teknikleri gösteriyorum. İnşallah sizinle ip baskısı, patates baskısı, yaprak baskısı, onları da yapacağız sevgili öğrencilerim. Evet. Boyarken dikkat ettiyseniz bakın böyle yuvarlak nesneler ya da e, farklı nesnelerden oluşan, şekillerden oluşan boyamalarda içlerine girmemek için o çizimlerin böyle dışlarına yuvarlak çizimler yaparız. Evet. İşte bu kadar. İstiyorsanız hatta mesela bu bir çatı değil mi?
Masa çatımı şu şekilde kırmızıya şöyle çizikler atabilirim. Dediğim gibi gerisi sizde. Hayal bu ya. Ne yapmak isterseniz. Evet. İsterseniz tüm de boyayabilirsiniz. Dediğim gibi bazı yerleri. Sadece gökyüzünü bu şekilde baskı tekniğiyle çalışıp sevgili öğrencilerim. Mesela tüm boyanabilir çatı. Tüm kıpkırmızı olabilir. Neden olmasın? Biraz daha kırmızılaştırabiliriz dediğim gibi. İstediğiniz gibi boyayabilirsiniz. Tüm boyayabilirsiniz. Bu şekilde yapabilirsiniz. Artık sizin hayal gücünüze kalmış. Evet. Kıpkırmızı bir çatı da yapabilirsiniz. Evet. Evet, bakın. Yani yaparken işte aklıma geliyor. Ben de sizler gibi yap, e, çalışmaya başlayınca bakıyorum, yok böyle güzel olmadı. Şu şekilde boyayayım diyorum ve farklılaştırabiliyorum resmimi. Dediğim gibi sizler de özgürsünüz resminizi yaparken. Resim sizin. Ne isterseniz onu yapın. Evet. Bakın daha koyulaştırdım. Hmm, bu kısmı kiremitler işleyebiliriz mesela. Evet. Nasıl yapacağız? Kiremitleri de nasıl yapacağız? Hemen göstereyim. Şu şekilde bakın. Veriyorum. Sonra ortadan, sonra kenarlardan. Gördünüz mü? İşte bu. Üst kısmında da şöyle bir yer var. Onları da kırmızı tuğlalara dönüştürüyorum.
Evet. İşte gördüğünüz gibi. Birazcık da bazı yerlere ışık düştüğü için bakın beyazlıklar bırakıyorum. Yani resim neyse o şekilde bırakıyorum. Bakın çatıda da onu yaptım. Ama dediğim gibi siz nasıl isterseniz belki tüm kıpkırmızı da boyamak isteyebilirsiniz. Tamam, ve size kalmış. Kedicik. Evet. Bu sarı bir kedi. Zaten zemini sarıydı ama daha sarılaştırmak istiyorum şöyle. Evet. Boyadım kediciğimi de bu şekilde bir resim oluşturdum. Dediğim gibi sizler nasıl isterseniz o şekilde yapın, olur mu? İşte böyle. Resmimiz bitti. Gördüğünüz gibi. Evet. Hepinize kolay gelsin. Hoşça kalın, renkli kalın.